Evet, sevgili köylerim, değerli hemşehrilerimiz, şu an köyümüzün imamı Alim Çetin hocamızla birlikteyiz. Şu an neredeyiz diye soracak olursanız, camimizin altında 2022 yaz Kur'an kursundayız. Burada hocamız köyümüzdeki genç kardeşlerimize burada dini bilgilerimizi, dualarımızı bunları çocuklarımıza aşılıyor, öğretiyor. Çocuklarımız da geçmişlerimize ve günümüzün şartlarında dualarını eksik etmiyorlar. Onlara şimdi erken yaşta bu güzellikleri köy hocamız, Alim hocamızla birlikte bu çocuklar da burada bu güzellikleri sizlerle paylaşacaklar. Çocuklarımızın buradaki dualarını sizlere bu ekrandan anlatacağız. Gerçekten Alim hocamız çok özverili bir şekilde çalışıyor. Çocuklara burada güzel şeyler öğretiyor. Hocamızı da buradan tekrar kutluyoruz. Hocam senin de Değirmenli Köyü insanla Değirmenli köylülere söyleyeceğin bir şey var mı?
Evet Onurcuğum, öncelikle teşekkür ediyoruz. Okullarımızın yaz tatiline girmesiyle bütün camilerimizde yaz Kur'an kursları başlıyor. Biz de camimizde yaz Kur'an kursumuzu başlattık. Her yaştaki öğrencilerimize kapımız açık. Kayıtlı olanlar, olmayanlar geliyorlar. Onlara müftülüğümüzün bize vermiş olduğu program doğrultusunda derslerini veriyoruz. Öncelikle öğrencilerimize dini bilgiler, dini daha sahih kaynaklardan öğretmeye çalışıyoruz. Temel dini bilgiler kitabımız var. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bize verdiği.
Evet.
Bundan öğrencilerimize ders yapıyoruz. Bu kitabımızda itikat, ibadet, siyer, ahlak konuları var. Bir de ana konumuz Kur'an-ı Kerim. Biz öncelikle yavrularımıza namaz kılabilecek kadar ezberleri yaptırıyoruz. Bu ezberlerden sonra Elif Ba cüzünden başlıyoruz.
Çok güzel.
Kur'an-ı Kerim'e geçen öğrencilerimiz var. Gerçekten öğrencilerimiz çok yetenekli.
Maşallah.
Yeteneklerinizi göreceksiniz. Mesela hiç okur yazar olmayan yavrularımız geliyor.
İnşallah hocam.
Onlar da burada dinleyerek bir şeyler öğreniyor.
Tabii onlar da mutlaka bu güzelliği aşılıyorlar.
Evet.
Peki hocam şu an mesela yarın öğrenciler gelse buraya kayıt tekrar var mı?
Onların da eserlerini göreceksiniz.
Yani herhangi bir sıkıntı yok değil mi o konuda?
Tabii de biz kayıtlarımız bitmesine rağmen kayıtsız gelen öğrencilerimizi de okutuyoruz. Herkese kapımız açık.
Güzel.
Normalde biz de 15 öğrenci bulduğumuz zaman resmi olarak Kur'an kursumuzu açıyoruz. Bu 20'ye çıkıyor, 30'a çıkıyor, bazen 10'a düşüyor öğrencilerimiz. Belli olmuyor, sayı değişiyor.
Aynen.
Ama biz saat 1'den 4'e kadar 3 saat öğrencilerimizle burada hafta içi 5 günde cumartesi pazar tatilden veriyoruz.
Hafta içi 5 gün.
Bu şekilde eğitimlerine gönüllü olarak yavrularımız devam ediyorlar.
Evet. Çok güzel. Hepsi maşallah var. Hocam isterseniz çocuklarımıza da bir buradan Böyle dualar okutturalım. Bakalım çocuklar ne kadar öğrenmişler veya hocam siz ne kadar çocuklara duaları öğretmişsiniz bir görelim onu.
Evet. Evet. Güzel olur inşallah. Yavrularımız bilgilerini sergilesinler. Köylülerimiz de bunları inşallah izlerler. Teşvik olur.
Tabii ki.
Evdeki çocuklarını bize göndermelerini tavsiye ediyoruz.
Aynen. Evet sevgili hemşehrilerimiz, gördüğünüz gibi Alim Hoca'nın muhabbeti, sohbeti gerçekten görülmeye değer. Çocuklarımızla da yakından ilgileniyor. Yani her konuda mütevazi bir hocamız. Biz de kendisini ayrı seviyoruz zaten. Evet, şimdi çocuklarımıza öğrendikleri Kur'an-ı Kerimlerden, dualardan sizlere izlenimleri aktaracağız.
Merhaba, ben Nisanur Ünal. Bugün Ettehiyyatü duasını okuyacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ettehiyyatüllahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abdühü ve resulü.
İsmim Sude Güler Yılmaz. Ben Fatiha suresini okuyacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Adım Ayşe Kılıç. Bugün kelime-i tevhid ve kelime-i şehadeti okuyacağım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Demirbaş, bugün Sübhaneke okuyacağım. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senâük ve la ilahe.
Ben Nikarsu Özer. Bugün size Arş Suresini okuyacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî kusrin illellezîne âmenü ve âmenü sâlihâti ve tevâsâ bil hakkı ve tevâsâ bil sabr.
Ben Elif Kayra Demirbaş.
Sübhaneke
Sübhaneke okuyacağım. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle şanük ve la ilahe gayruk.
Ben Tuana Elmas, siz salli duasını okuyacağım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ve ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Demirbaş bugün sizlere Rabbena duasını alır. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben Rabbena fil ibadi yevmel
Yevme.
Merhaba, ben Nisan Özel. Bugün size iman şartlarını sayacağım. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplara inanmak, ahiret gününe inanmak, kaza kaderin Allah'tan geldiğine inanmak.
Ben Yağmur Özel. Bugün sizlere fil okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil elem yec'al keydihim fitadil ve ersel aleyhim tayran ebabil termihim bihicaratin min siccil fecalem kâsfin mekul.
Seyreyleyip yandım mah cemaline Allah Allah. Seyreyleyip yandım mah cemaline, nur kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananı sın ya Muhammed. Nur kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananı sın ya Muhammed. Kokuları benzer cennet gülüne Allah Allah. Kokuları benzer cennet gülüne, nur kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananı sın ya Muhammed. Nur kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananı sın ya Muhammed.
Tamam.